Sevgili misafirler, kıymetli başkanlarım, başkan adaylarım,
Seçimlerinden sonra atanan yeni
kıymetli Çavdır eski belediye başkanım,
Cumhurbaşkanı
ilçe başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz.
isimlerinden biri Ali Yerlikaya. Daha önce biliyorsunuz İstanbul Valisi Yerlikaya.
Bugün Çavdır bölgesindeki belediye başkan adaylarımızı sizlere tanıtacağız. Malum İYİ Parti, Türk'ten rahatsız olanlara karşı kurulmuş ve ne mutlu Türk'üm diyemeyenlere meydan okuyan bir parti ve tek başına Türkiye çapında kendisi yerel seçimlere girmeye karar vermiş durumda. İttifakın olmadığı, kendimizle seçimlere girip inşallah başarılı olacağımız bir seçime bugün itibarıyla ilk Çavdır'daki aday adayı arkadaşlarımızla başlıyoruz. Hiç kimseyle hiçbir yerle ittifak yapmayacağız. Her yerde kendi adaylarımızla yarışa gireceğiz. Bu ülkede bazı insanların, bazı partilerin yanlış kararlarını tek başına karşılayan ve dik duran bir partinin mensubu olmaktan ve yöneticileri olmaktan, taraftar olmaktan hepimiz biz mutluyuz. Ülkemizin geleceğini milli değerlerde, ticari sahada, her noktada ülkemizi kalkındırmak ve geliştirmekle hedeflemiş, hedefle, hedefini almış bir parti olarak çalışmalarımızı en yoğun bir şekilde devam edeceğiz. İYİ Parti bu ülkenin her noktasında kesinlikle kendi başına seçime girecek. Bizim temelde hedefimiz ülkemizin geleceğini, Türk milletinin geleceğini sahiplenmektir. Biz bu konuda tüm İYİ Partililer oldukça hırslı, çalışkan ve azimliyiz. Burdur ilinde on beş belediye başkanlığının on beşine de talibiz. Ve alacağımızı kesinlikle inanarak yola çıkmış arkadaşlarımızla beraber inançlı insanlarız. Bu konuda herkesin rahat ve müsterih olmasını, çünkü e, basında olsun, bazı, bazı yerlerde olsun, özellikle bazı mihraklardan İYİ Parti'nin başarısız olması için her türlü saldırı yapılmaktadır. Bunun bizi hiçbir zaman yıldırmayacağını, daha çok çalışacağımızı, başarıya odaklanacağımızı tüm toplumun bilmesini isteriz. Hepinize teşekkür ederiz.